Tekstil piyasası şu anda çok kötü durumda. Deprem öncesinde şartlar daha iyiydi. İş potansiyeli çok yüksekti. Şu anki duruma dönüp baktığımızda depremden sonra iş potansiyeli bir haylice düşmüş durumda. Yatırımcı Türkiye'den kaymış durumda şu anda. Mısır tarafına, Özbekistan tarafına doğru yönelmekte. Maliyetlerin buradaki artışı olumsuz etkilemekte. Bundan ötürü de iş potansiyeli bir haylice durmuş vaziyette. Bizim çalıştığımız sektörde vade oranları ve alım işlerinde fiyatlar bir haylice düştü. Ama talep yok. Bunun asıl sebebi o. İş olmayışından dolayı fiyatlar da geriye doğru çekti. Şu andaki üretilen iplik e, malzemeler yurt dışına belirli bir oranda çıkıyor ama üst düzey kalite olanlar şu anda yurt dışına çıkıyor. İç piyasadaki hareketlilik olmayışından dolayı iç piyasada çok bir rağbet görmüyor. İmalata baktığımızda üretim hacimleri bir haylice düşmüş durumda. Doğu bölgesindeki verilen teşvikler daha halen cazip. Burada e, net bir hamle daha oluşmadı. Meydana gelen bir şey yok. Bundan ötürü de doğu tarafına akışlar mevcut. Orada kurulan işletmeler, buradan gidip orada yapılan yerler bir haylice mevcut.
Arazi fiyatı.